Harcadınız kadınları. İki yumurta kıramayan kadınlar için size yaprak sarıp mantı açan kadınları harcadınız. Okuma alışkanlığı Zara ya da Mango'daki etiketlerden ibaret olan kadınlar için Marx'ı, Mevlana'yı, İbni Haldun'u tez konusu yapmış kadınları harcadınız. 3000 dolarlık kokular süren kadınlar için o mum kokulu kadınları harcadınız. Göbeğinizi iğrenç bulan kadınlar için o göbeğe sarılıp uyuyan kadınları harcadınız. Yemeğe çıktığınızda sürekli hesabı size kilitleyen kadınlar yüzünden bu sefer de benden olsun diyen fedakar kadınları harcadınız. Manikürüm bozulur diyerek ütü bile yapmayan kadınlar için kirli iş çamaşırlarınızı elinde yıkayan kadınları harcadınız. Yağmur yağınca saçları bozulmasın diye en lüks kafeye dalan kadınlar yüzünden kolunuza girip beraber ıslanalım diyen kadınları harcadınız. Cebinizde para yokken telefonunuza dahi bakmayan kadınlar için canım benim sen çaldır ben sana dönerim diyen kadınları harcadınız. Kuaförden çıkmayan kadınlar için saçlarını süpürge yapan kadınları harcadınız. Çeşitli model arabalardan aşağısına binmeyen kadınlar için halk otobüsündeki tek koltuğu sizinle paylaşan kadınları harcadınız. Televizyonda magazin programları dışından başka bir şey izlemeyen kadınlar yüzünden sizinle üstüne forma giyip maç izleyen kadınları harcadınız. Parasız adam, gereksiz adam diyen kadınlar için iki gönül bir olunca samanlık seyran olur diyen kadınları harcadınız. Burnu aktığında bile Amerikan Hospital hastanelerine koşan kadınlar yüzünden 40 derece ateşle yanarken alnına sirkeli bez koyan kadınları harcadınız.
Kredi kartlarınızın limitlerini harcayan kadınlar yüzünden yarım kilo kıymayla 5 çeşit yemek yapan kadınları harcadınız. Saçlarınız döküldüğünde sizi beğenmeyen kadınlar için o saçları olmayan kafanızı öpen kadınları harcadınız. Sadece dış görünüme önem vererek salon süsü biblolara benzeyen kadınlar için gençliğini, güzelliğini, ömrünü size harcayan, çocuk büyütüp size evlat sevgisi tattıran, baba olmak duygusunu size yaşatan cefakar, fedakar kadınları harcadınız. Zamanı gelince sizi bir kağıt parçası gibi buruşturup atan kadınlar yüzünden aşkı için, ailesi için, çocukları için her türlü sıkıntıya, her türlü sıkıntınıza, zorbalığınıza katlanan kadınları harcadınız.